Neden öyle bakıyorsun baba?
Şey oğlum, bir şey düşünüyordum da.
Bu akşam kaptanın orada çamanı bol, bastırma ziyafeti çeke, sen karışma lan zaten.
Ben de varım.
Geçen sefer seni iyi ağırlayamadıydık.
Ben çocuğu okuldan alacağım. Size iyi eğlenceler.
Sen bilin güle güle.
Eyvallah. Aferin, aferin çocuklar, çok iyi ha.
Ozan gelmedi bugün.
Ya, müsaadeniz. Emine! Emine! Ozan neredesiniz? Emine!
Kemal Bey, bizimle geleceksiniz.
Evet. 20. yüzyıl Don Kişot'u. Yel değirmenleriyle savaşa kalkan aptal kahraman. Sana el uzattık. Servet ve itibar vaat ettik, reddettin.
Kimsin? Ne istiyorsun?
Biz kimiz bunu bile anlayamadın aptal. Bize karşı olmak aptallığında bulundun.
Beni şaşırtmak istiyorsunuz. Çünkü benden korkuyorsunuz. Şahitliğim sizi mahvedecek.
Senden korkmak ha! Bizim kim olduğumuzu hala anlayamadığın belli aptal Don Kişot.
Siz her ülkedeki işbirlikçilerinizin yardımıyla insanlığın mahvına çalışan delilersiniz. Siz dünyada mutluluğu, sevgiyi tatmadığınız için bütün gücünüzle bu güzellikleri yok etmeye çalışan dinsizlerdensiniz. Gücünü şiddet ve insan zaaflarından alan zavallılardansınız.
Verdiğimiz sözü tutacağız. Sizi serbest bırakacağız ama burada bir süre kaldıktan sonra. Bizimle uğraşılmayacağının canlı bir delili olarak yaşayacaksınız bundan böyle.
Emine! Ozan oğlum! Ozan! Emine! Emine! Emine!
Boşuna uğraşma, camlar ses geçirmez. Onlar seni duyamazlar.
Emine!